Fiziki olarak yanlarında olamasak bile manevi olarak yanlarında olmanın mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası.
Bu elimdeki mektup oradaki bir kadının eline geçecek, okuyacak, mutlu olacak, içinden güzel şeyler geçirecek belki diye umuyorum.
Bu yıl 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadın personelleri deprem bölgesindeki kadınlar için bir araya geldi. İBB'nin farklı birimlerinde görev yapan kadınlar, kadınlara yönelik ihtiyaçlardan oluşan kolileri kendi elleriyle hazırlıyor.
Burada şu anda aslında her birimden çalışan var diyebilirim. Ben de İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştirakler İletişim Koordinatörlüğü'nden buradayım. Hep birlikte burada birlik beraberlik içinde 8 Mart'ta oraya ulaştırılmak üzere hijyen kitlerini hazırlıyoruz.
Çok tabii duygusal anlar ama yine de destek olabiliyor düşüncesiyle mutlu oluyoruz.
Burada müthiş bir sinerji var şu anda. Bütün birimlerden, bütün departmanlardan çalışanlar var. Yani hiç kimse ne iş yaptığını umursamadan burada kolileme yapıyor, paketlemeler yapıyoruz, etiketler yapıştırıyoruz vesaire. Herkes canla başla çalışıyor şu anda.
Bu yıl çok güzel bir şey yapılıyor hep beraber. 8 Mart'taki hediyelerimizi biz aslında deprem bölgesindeki kadınlarımıza ulaştırmak istiyoruz.
İçinde hijyenik pet, diş macunu, şampuan, diş fırçası gibi malzemeler var.
Kadından kadına bir ruh birliği, ihtiyaçlarını, özel ihtiyaçları olabiliyor. Onları hazırlayıp bir parça olsun yaralarını sarabilmek amacıyla bütün ekip arkadaşlarımızla burada toplandık.